Merhaba. E, bugünkü videomuzun genel bir konusu yok. E, bugünkü videomuzda üç boyutlu yazıcılar hakkında, baskılar hakkında ve yorumlarda gelen birkaç soruya cevap vermek için çekiyorum. Kanalımı baştan takip edenler biliyor ki üç boyutlu yazıcılar hakkındaydı kanalımın ilk mottosu. Daha sonra elektroniğe de evrildi. Elektronik daima olan, en başından beri olan bir merakım. Elektrik, zaten elektrik elektronik üzerine bir iş yapıyorum. Ee, üç boyutlu yazıcılara iki bin on altı yılında merak sardım. İzlediğim bir YouTube kanalında gördüğüm hoşuma gitti. Zaten meraklı olduğum bir konuydu. E, o yıllarda bir, e, hala hal hazırda kurulu olan, e, Flying Bear P dokuz yüz iki model bir yazıcı Çin'den satın aldım. E, bu yazıcıyla acemiliğimizi atlattıktan sonra, e, daha sonra Hypercube Evolution'ı kendim topladım, birleştirdim. Tabii bu Hypercube Evolution benim tasarımım değil, bir açık kaynak kodlu bir e, paylaşım. Daha sonra işte Two Trees'ler, e, Bambu Lab'ler devam etti. Elektronik hobiniz varsa e, elektronik hobinizi geliştireceğiniz e, çeşitli kutulara ihtiyacınız oluyor. Daha önce yaptığımız power supply, modem için power supply, pil puntalamak için yaptığımız bir pil tutucu. Belli standartlarda tutuyoruz. Ya da elektronik aygıtlarımızı muhafazası için çıplak bir, bu elektronik test cihazımız çıplak bir yapıdaydı. Bunu bir kabın içerisine yerleştirdik. Yani bu tür şeylerde ihtiyacınız oluyor. Ee, ve kendiniz tasarlamanız gerekiyor. Örneğin şuradaki gibi, daha önce yaptığımız multimetremizdeki gibi multimetre ve L E D tester cihazımız gibi arka kapağını kendiniz tasarlamanız gerekiyor. Bu tür, bu tür tasarımlar yapmak için e, bu Arduino projelerini, üç boyutlu yazıcılarda özellikle Arduino projelerini kutulamak için çeşitli parçalar kendiniz geliştirmeniz gerekiyor. Ya da hazır, e, bulunan baskıları işinize yarayacak şekilde, e, bunun içerisinde bir yağ var şırınganın içerisinde. Burada, e, küçük miktarlarda basmak için bir arkadaş, Aki Makes isimli bir arkadaş bu parçayı tasarlamış. Bunu kullanıyorsunuz. Bunları neden e, basıyorum? E, Kendi üç boyutlu tasarımlarımda kullanmak için, üç boyutlu düşünebilmek için. Mesela bu arkadaş basit bir tasarım. Şırınganın e, şuradaki hemen çıkartma, çıkartalım bunu. Çıkarmak zor ama şırınganın şuradaki e, parçasını, tutamağını, yani parmağınızla tuttuğunuz par şeyi, yani şurada göstereyim. Bu flux. Şu, şu parçayı yerleştirmek için buraya bir şey açmış. Bunu çıkartalım. Şurada bir parça parçaya bir e, yer açmış. Onu görüyorsunuz. Siz de tasarımlarınızda kullanıyorsunuz. Bunu şu şekilde doksan derece çevirdiğinizde bu şey buraya sabitleniyor. Arkası tarafına da vidaladığınızda devam ettirebiliyorsunuz. Bugünkü videomuza konu olan kısım e, bir Victor isimli bir arkadaş e, Printables sitesinden aldığım bir tasarım. Bu şekilde bir parça tasarlamış. Bu bir lehim e, lehim sürücü diyeyim ben size. Eskiden tüplerin içerisinde vardı. Elinizde yay gibi sarardınız. Elinizle açardınız. Çıkardı ya da şırınganın içerisine yapardınız yine. E, o gibi bir tasarım. Bunu ben bastım. Beraber bunu toplayalım ve nasıl çalıştığını görelim. Öncelikle bir lehimi saracağımız bir parça makara ayarlamış arkadaş. Makarayı makara gibi yine kenarları olan, faturası olan bir şekilde tasarlamış ve şuraya bir tane delik bırakmış ki buraya lehimi dolayabilirsiniz. Öncelikle lehimi buraya doluyoruz. Yani stok lehimimiz burada. Lehimi buraya stokluyoruz. Depomuz, lehim depomuz daha doğrusu. Daha sonra şu şekilde bir tasarım yapmış. Şurada maşa şeklinde. Ben ilk önce düşündüm ki e, sanırım bunu lehim telinin inceliğine göre ayarlayacak. E, dişli bir tasarım. Şurada bir tane şu şekilde vidalama kısmı var. Ama o şekilde değilmiş. E, delik direkt geçiyor bu tarafa. E, bunun onunla alakası yok. Orayla alakası yok. Yerleştirelim bunu.
Lehim uçtan çıktı. Bir tane segman oluşturmuş. İki tane dişlimiz var. Bir tanesi buraya oturuyor. Biraz buraya, buraya oturan biraz sıkı geçiyor buraya. Bir tanesi de şu şekilde buraya oturuyor. Sonra bunun kapağını şuraya bir yargı şeklinde oluşturmuş. Burasında sonlandırıcısı olarak bir tane de tutamacımız var burada. Evet, bu da burayı tutuyor. Şuradan çekebiliyorsunuz. Buradaki e, dişli yapmasındaki, oluşturmasındaki sebep şu iki dişli arasındakini şeyi kapatarak e, telin, lehim telinin sıkılığını ayarlamak. Evet. Bu iki dişli birbirine yaklaşınca şurada bulunan e, thread deniyor buna. Thread sayesinde lehimi, lehim telini tutabiliyor. Evet, bu şekilde de lehimi veriyor. Geriye, tabii geriye çekmeye çalıştığınız zaman bu makarayı da çevirmeniz gerekiyor. Dışa atıyor onu. Sonunda bu şekilde yapıyorsunuz. Kullanımı, yani aslında bunu teli şu şekilde asılıp hepimizin yaptığı şu şekilde asılırız, yaparız lehimi ya da bunu bir makaraya takarız. Bu tasarımı yani basmamın sebebi, yani yine üç boyutlu bir tasarım yaparken bunu üç boyutlu nasıl e, düşüneceğiniz, amaç o. Yani arkadaşın kullandığı tekniklerden siz de faydalanabilirsiniz. Burada teknik önemli. Bu şu yay e, dişlilerin baskısını, tansiyonunu diyeyim, telin tansiyonunu buradaki vidalama sayesinde planlamış. Abimiz burada. <clears throat> Hemen ısıtalım onu da. Test devremiz hemen şurada. Flux'ımız.
Bunu sol ele aldınız. Aslında sağ el kullanmaya uygun ama ben sağ elimde havayı tutmayı tercih ediyorum. Şu şekilde de lehiminizi verebiliyorsunuz. Burayı yüzeyi güzelce ısıtmanız gerekiyor tabi. Kalın bir plaket. Bu şekilde <clears throat> kullanımı gayet rahat. Başarılı bir tasarım. Victor arkadaşımıza da teşekkür ederiz. Linkini açıklamalara eklerim. <clears throat>